Başlayın çocuklar. Dengede bardak oyununda Azra ile Demircan var. Bakalım onlar da küçükler kadar başarılı olacak mı? Ama tabii onlar da Ozmo'dan farklı olarak yukarıda top var. Düşürmeden sırayla bardakları toplamaya çalışıyorlar. İlk bitiren de sandalyenin üstündeki gofreyi alır. Devam. İkisi de çok dikkatli. <laughs> İkisi de çok dengeli. Acaba gofrik kimin? Oo, kafa kafaya gidiyorlar.
Sakın düşme. Hayır.
Çok iyi.
Düşme.
<laughs> Hadi birbirinizi tebrik edin. <laughs> Tebrikler gençler. İkisine de gofret.